Kripto piyasasında günün gelişmeleri şöyle. James Wynn, yedi bin dolarlık Pepe yatırımıyla yirmi beş milyon dolar kazanarak ün kazandı. Ancak yüksek kaldıraçlı işlemlerle üç yüz yetmiş yedi milyon dolarlık portföyü yedi yüz bin dolara düştü. Sadece son short pozisyonunda on altı milyon dolar kaybetti. Bir ayda yüz milyon yaptım, sonra hepsini kaybettim diyerek süreci özetledi. Yeniden deneyeceğini belirtti ama hesabını kapattı. İkinci gelişme ise X L M Coin'in bir haftada yüzde yetmiş yükselerek en iyi yirmi kripto arasında en çok değer kazanan varlık olması. Fiyatı sıfır virgül kırk doların üzerine çıktı, işlem hacmi iki virgül iki milyar doları aştı. Bu yükseliş on dört Ağustos'ta oylanacak Protokol yirmi üç güncellemesinin habercisi. Üçüncü gelişme ise son günlerde yaşanan Cardano, Ethereum, Solana ve X R P yükselişleri oldu. Bitcoin'in yüz on sekiz bin doları aşmasıyla altcoin'ler de hareketlendi. Dördüncü gelişme ise Trump'ın bugün imzaladığı ve bir Ağustos'ta yürürlüğe girecek tarife kararları neye işaret ediyor? Kısa vadede artan maliyetler enflasyonu ve faiz baskısını artırabilir. Madencilik ekipmanlarına gelen vergiler A B D'li madencilerin karlılığını azaltabilir. Uzun vadede doların zayıflaması Bitcoin'e olan ilgiyi artırabilir ve kripto dostu politikalar kurumsal ilgiyi canlandırabilir.